Bu bölümde Sadıç'la beraber İstanbul'a gittik. Düğün öncesi kültürel etkinlikler düzenledik. Duygusal anlar yaşadık. Kız kardeş tarafından komplolara maruz bırakıldık. Oyunlar oynayıp kurtlarımızı döktük. Çaylarımız hazırsa başlayalım.
Nereye gideceğiz?
Kahve içmeye dostlarımızın <laughs> sadakatini sorgulamaya.
Nerede içeceğiz? Sadıçlık görevin hakkında ne düşünüyorsun peki?
Sadıçlık durumu şöyle söyleyeyim abi, bayağı bir yoğun. <laughs> Sadıçlık durumu. Ya valla Sadıçlık bilmem de. Bir full lime'ımız yok mu ya? Sabah full lime'sız başlayamıyorum.
Rica etsem biri bana en yakın Starbucks'in yerini söyleyebilir mi?
Kilit açtı bana ice latte soruyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bak yine bir şeyleri bir yere bırakıyorum. Vallahi unutacağız bir gün.
Neyi bıraktım? Çantayı bıraktım kanka.
Çantaya bıraktım da çantaya belki ben dalmışım. Belki ben duymadım o an.
Yok, ben senin çantayı sırtladığını gördüm ki.
Gördüm de işte belki unuttum mesela. Anlatabildim mi?
Abi giderken çanta sana dedim. Ben dedim hyperlapse çekmeye gidiyorum dedim.
Kanka. Kanka. Doğru da.
Ben hiçbir şey ben bu anksiyeteyi...
Ben mesela bazen çalışıyorum ya. Bazen çalışırken annem bana bir şey duymuyorum bile.
Aha.
Konsantre olduysam bir şeye.
Hı hı.
Ama hocam bana söylediğim benim duyduğum anlamına gelmiyor.
<laughs> O da doğru. Sen de diyorsun da.
Ne yapsak lan şuradan dünyanın en kötü limonatasını falan mı içsek?
Limonata da içilmez kanka ya. Buradan bir limonata içilmez.
Kanka içemez. Yok zaten şey ya bayağı böyle yapmacık falan oluyor ya.
Aynen.
Yapmacık yapmacık. Yapma limonata. Beni çekiyor musun? Çek çek. Arkadan araba geliyor yalnız.
Gelsin.
Son video çekimi olabilir bu. <laughs>
Video çekiyorum.
Arkada var Galata olsun be kardeşim. Video çekiyorsun arka tarafta.
Galata buradan belli olmaz ki.
Olur olur. Menüye bakalım. Yani kanka muhtemelen bin liralık oluruz minimum.
Yapabilirsiniz.
Ağlayayım mı ben? <clears throat> Ağlayayım mı? Çok duygusal ya.
Çok buna ne kadar geçimsiz kadın gibi.
Hepimizin huzurunu bozdun. Nasıl bu kadar eğlenebilirsin? Şaka mısın sen?
Telefonum sende mi? Telefonum sende mi?
Vlogger eniştem.
Aşkım arabanın nerede olduğunu söylesene, ben oraya doğru yürüyeyim. Benim telefonum değil de.
Aşkım ama ilk başta yere girmem lazım.
Sevim kapatsana kamerayı. Sıçacağım kapat.
Tamam.
Ben ne oluyor? Bana bak.
Kameralarımıza salladık.
Ben Yusuf'a tarif edemem, kaybediyorum diye de kızlara.
Ne güzel olmuşsun sen öyle.
Abi şeyler sığıyor mu?
Neyler?
Hepsi arabaya sığacak mı?
Ya beni ilgilendirmiyor. O onların sorunu.
Senin ailen.
Ben damat olarak beni ilgilendirmiyor.
Özgür ikinci tur almak için bekliyor galiba eksikleri.
Ben kınaya mı gidiyoruz şimdi?
He, ben kınaya gidiyorum. Sen nereye?
Adamsın. Ben dışarıda kahvede oturmayı planlıyorum.
Tamam canım benim.
Gelin olmuş gidiyorsun.
Çevir onu çevir.
Ay Serkan sen de mi buradaydın?
Tamam.
Hiç mi bilmiyorsun?
Hiç bilmiyorum. Deneyelim bakalım.
Yalancı. Herkesin içinde vardır biraz. Doğru biliyorsun. Ay çok
Nasıl
Üç ileri üç
uyduruyorsun
erdeyim ya?
geri.
aşkım. Çok uyduruyorsun.
Ne yapayım başka?
Çifte telli oynarız biz seninle.
Bir tane kız var ya.
Duygularını alalım Serkan Çelik. Nasıl hissediyorsun?
Çok duyguluyum damat olacağım için.
Evet.
Evet sana kavuşacağım için. Benim de elim.
Allah bir ömür ayırmasın.
<laughs> Nerede?
Amin inşallah. Ben sadece çok heyecanlıyım.
Sen niye heyecanlısın?
Başka şehire gideceksin sen bir kere.
Ha bir de çok üzgünüm.
Yani çok farklı bir deneyim olacak bence.
Evet, evet. Hem evleniyorum hem başka şehire gidiyorum.
Evet, aynı anda.
İşte.
Alıştır alıştır olsaydı bari. Olsun.
Sen gel koskoca İstanbul'dan Eskişehir'e, oradan Mersin'e. Çekilecek işlem var senin. Gel.
Olsun.
Gel. Kurban oldum.
Ay. Belki birkaç sene sonra İstanbul'a gelir misiniz? Öyle düşünceleriniz var mı?
Hayır. <laughs> Allah korusun.
Şöyle.
İstanbul'a ne sıklıkla gelmeyi düşünüyorsun?
Hiç.
Hiç keder.
Gerçekten.
Çak. Helal be sana. Ben kahvemi alayım.
Şöyle vereyim.
Çok
Gel abi şöyle.
Bir de ben şey havalandırma vantilatör falan istiyorum.
Geliyorum. Hemen geliyorum.
Kanun Maestro çıkacak. Onunla birlikte çıkacağım. Arkadaşlarım da çevremde olacak. Evet. Ee, bu ilk çıkış olacak zaten. Ondan hemen sonra ayaktayız diye çifte telle devam etsin dedim bence. Siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum Elif. Mantıklı mı? Biz hazır arkadaşlarla ayaktayken işte çifte telli devam eder. Ee, bir de şöyle yöre Eskişehir. Onlar hep çifte telli oynuyor. Ben de halay çekerken çok yol, yoruluyorum. Dedim ki halay olsun işte çifte telli. Bir iki halay çifte telli. Bu araya konulsun ki nefeslenelim. Öyle olacak. Ee, bu zaten bir, bir çıkış oluyor. Sonra çifte telli, sonra da halaylar devam ediyor hemen peşinden. Bu şekilde devam ediyoruz. Kınayı kaçta yakıyorsunuz?
Evet. Az önceki gelini şey zannettim.
Yanlış gelin.
Benim zannettim. Benim gelin değilmiş.
Düşüverirsen ya.
Bu ne güzellik be.
Öpüşemem.
Makyajım çok güzel ya.
Buyurun. Teşekkür ederim.
Allah'ım bir de bana bak.
Biraz daha açayım da değil mi?
Neler hissediyorsun?
Gelinimizi aldık, artık girebiliriz.
<laughs> Hadi.
Çok duyguluyum. Gel bakalım.
Spor ayakkabımı da çektim. Patates çuvalı mı taşıyorsun hayatım?
Sırtıma alayım mı? Sabah senin şeyi aldığın gibi.
Sabahı hatırlatmasanız olur mu?
Aşkım kalabalık suyumuz var.
Ay kalabalık su. Ben bunu içeyim.
Eskişehir'in çok soğuk. İç bakalım.
Çok övüp duruyorsunuz da hiçbir numarası yok bu arada.
Neyin? Benim güzelliğimin mi?
Eskişehir suyunun. Abla
Aşkım nasıl olmuş
Eskişehir'in
gerçekten çok güzel
dedim.
suyu efsane sudur.
olmuşsun.
Mimar Sinan.
Come on.
Olduğu gibi. Hani o çıldıran bir abla vardı ya. Onun gibi tepki verecek.
Oh my god. Domates çorbası.
Yani bak. Az önce yırttım ya. Bana verecek.
Başına buyruk bir imkansız var.
Şöyle bir bakın Malatyalıların yüzüne. Malatyalıların ortak özelliği hepsinin Malatyalı olmasıdır. Malatyalıların ortak özelliği hepsinin Malatyalı olmasıdır.
Kınadan sonra.
Ay dedi, ay dedim, vardım yanına, tuttum kolunu, öptüm yanağını, çaldım kavalımı. Hadi.